Herkese merhaba. YouTube Transfer kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gündemle alakalı birkaç gelişme var. Onlardan bahsedeceğim ve çok kısa bahsedeceğim ve daha sonra Fenerbahçe Rize maçı ile ilgili düşüncelerimi paylaşacağım. Rakip analizini yapacağız ve bu şekilde formatlarımız olacak. Maç önü ve maç sonrası şeklinde ve bunun haricinde Fenerbahçe ile ilgili röportajlarımız da olacak ilerleyen dönemde. Şimdi öncelikle gelişmeden bahsedeyim. E, biliyorsunuz Sporar haberleri çıkıyor. E, Andraz Sporar <clears throat> e, Sporting Lisbon'da forma giyen e, oyuncu ile ilgili haberler çıkıyor. İlgilenildiği bilgisini aldım. Ama e, hani net bir görüşme veya net bir teklif yok şu an için. Ama e, ilgilenilen bir isim. Fenerbahçe'nin santrafor mevkisinde e, çok fazla opsiyon var görüşülen, temasa geçilen. E, ilgilenilenlerden biri de e, Sporar. Şimdi e, görüşülen isimlere gelecek olursak e, Ze Luis var. Onun dışında Hulk var. E, Mandzukic var. E, Cavani imkansız. Bir kere soruldu ama şartlar zaten belliydi. O yüzden imkansız. Şimdi onun dışında e, ya birçok isim var. Cisse, Papiss Cisse haberleri geçiyor. Papiss Cisse alternatif olarak düşünülüyor arkadaşlar. Yani as e, A kalite santrafor olarak değil, alternatif olarak düşünülen bir isim. O yüzden de yani Papiss Cisse gelecek, sadece o mu gelecek diye düşünmeyin arkadaşlar. Ee, on numara yani dokuz buçuk için Giuliano ismi geçiyor. Zahavi konusu hala kapanmadı. Onu da belirteyim. Yani olmuş bitmiş veya yatmış bir durum yok. Hala belirsiz şu an için Zahavi konusu ama öyle net bir kapanma vesaire gibi bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Kısaca aktarmış olalım gelişmeleri. Ee, net bir santrafor gelişmesi oldukça, yani bir haber geldiğinde size bunu paylaşacağım. Kanat transferinde Perotti ısrarla, dediğim gibi her zaman söylüyordum öncelik diye. Perotti çözülmeye çalışılıyor. Perotti de şu an haber bekliyor. Yani antrenmanlara vesaire çıkıyor ama e, Fenerbahçe'ye gelmek istiyor ve bu konuda artık bir neticelenme bekliyor. Olumlu olumsuz. Ben Perotti'nin olumlu sonuçlanacağını düşünüyorum. Ve e, Perotti büyük ihtimalle gelecek ama tabii ki de e, transfer döneminde pazarlıklarda bu kadar uzamasının sebebi zaten Roma'nın meşhur o e, bıktırıcı e, politikası, transfer politikası. O yüzden hani e, başka isimler de olabilir. İyi bir bonservis parası kullanılacak Fenerbahçe. Santrafor veya sağ kanata, ama ben sağ kanata kullanılacağını düşünüyorum. Sağ kanata önemli bir isim gelecek. Bununla ilgili de gelişmeler var. Ama dediğim gibi netleşmeden söylemeyelim çünkü bir sürü isim gündeme geliyor. Önemli olan netleşeni söylemek, ciddi görüşülen ismi söylemek. Yoksa diğerleri e, sadece gündeme gelen isimler oluyor, önerilen isimler oluyor. O yüzden e, netleşmedikçe aktarmamaya çalışıyorum.
E, bu şekilde bu bölümün bu, bu konuyu noktalayalım. Şimdi Fenerbahçe Rize biliyorsunuz sezonun açılış maçı. Biz Rize ile açtığımız e, sezonlarda hep e, olumlu bitirmişizdir. Birinde şampiyon olduk. E, yanılmıyorsam iki bin dört iki bin beş senesinde de şampiyon olmuştuk. Yani Rize açılışı bize yarıyor. <laughs> Rize ile kapatmıştık. Rize ile açıyoruz. Şimdi e, Fenerbahçe nasıl bir oyun formasyonu oynamalı? Rize'nin son durumu, kondisyonu ne? Hani daha çok e, bilmeyen, incelemeyenler için biraz araştırdım. Rize'nin e, biliyorsunuz e, çok iyi bir transfer sezonu geçiriyor bence. Mihalak, işte e, Loic Remy. Loic Remy çok önemli bir isim ama şu an çok hazır olmadığı e, bilgisini aldım. Bu bizim için iyi bir e, haber açıkçası. E, Loic Remy'nin orada yıpratıcı e, santrafor özelliğiyle etkili olabilirdi. Özellikle stoper tandemimizde daha henüz oturmamışken. E, Loic Remy büyük ihtimalle yedek e, soyunacak arkadaşlar. Yani beklediğim e, orta saha ikilisi Bayano ve Yasin Pehlivan son e, Trabzon maçında da zaten forma giymişlerdi. Bu ikili. E, sağ kanatlarında Samudio, sol kanatlarında Mihalak, on numarada Boldrin ve e, Santrafor'da da Şkoda. E, büyük ihtimalle bu e, ön beşliyle başlayacak, ön altılıyla başlayacak. Savunma dörtlüsü ve kaleci çok değişiyor. Savunma dörtlüsünün sağında büyük ihtimalle Morozlik olacak. E, ama diğer üçlünün belirsizliğini koruyor. Yani şu an net bir isim şu oynayacak diyemiyorum. E, iyi hazırlandı ama çok fazla hazırlık maçı yapmadı Rize. Ve bunun da maç eksiği olarak e, bize avantaj sağlayacağını düşünüyorum. Şimdi Fenerbahçe nasıl bir formasyonla oynamalı? Rize'nin e, Rize nasıl tehdit edebilir Fenerbahçe'yi? Şimdi biliyorsunuz e, Erol Hoca ile yeni bir sistem oturtulmaya çalışılıyor. dört üç üç gibi görünen ama aynı zamanda e, top bizdeyken dört iki üç bire dönen bir sistem benimsiyor Erol Hoca. Yani bu da e, Gustavo Ozan, işte top bizdeyken Gustavo Ozan yan yana e, oynuyor. iki sekiz gibi, orta saha gibi ve e, iyileşirse tabii ideal Mert Hakan olarak da Mert Hakan da dokuz buçuk gibi böyle gol yollarını arayan, hani on numara gibi tekniklikten ziyade daha böyle dokuz buçuk gibi ikinci santrafor gibi e, hücuma geçecek bir formasyonu Erol Hoca benimsiyor. Kanatların içeri girmesi ve e, beklerin, Caner ve Gökhan'ın kanada inip çizgiye inip içeriye bel hizasında veya işte yerden top kesmesi. Erol Hoca çok fazla e, havadan ortayı sevmiyor. Onu da belirteyim. Zaten görmüşsünüzdür hazırlık maçlarında ki genellikle bel hizası, e, boyun hizasına kadar e, gelen toplar veya yerden oynanan toplar. Sıfıra inip dışarı çevrilen, yerden dışarı çevrilen toplarla etkili olmaya çalışan, e, şok presler, zaman zaman şok presler yapan bir Fenerbahçe göreceğiz. Onun dışında topu kaybettiğinde e, kapma süresi, topu geri kazanma süresine çok önem veriyor Erol Hoca.
Onun dışında duran topları, duran top organizasyonlarına çok önem veriyor. Bu konuda daha iyi bir, geçen seneye göre çok daha iyi bir Fenerbahçe göreceğiz. Şimdi Fenerbahçe'nin ideal on biri e, benim aldığım bilgi. Kalede Altay, savunmanın sağında Gökhan, e, sağ stoperde e, Sadık, sol stoperde Serdar Aziz ve Caner. Klasik. E, orta saha ikilisinde Gustavo ve Ozan oynayacak büyük ihtimalle. E, sol kanatta, sol kanat forvette Thiam, e, on numarada Deniz Türüç, sağ kanat forvette Ferdi ve e, ileride de Frey olacak. Çok büyük bir sürpriz olursa Valencia'da olabilir ama Valencia'nın e, ikinci yarı oyuna atılacağını e, düşünüyoruz açıkçası. Yani benim aldığım bilgiyi de öngörüm de bu şekilde. Şimdi burada tehdit ne olabilir? Burada tehdit şu olabilir arkadaşlar. Fenerbahçe için tehdit. E, şimdi Thiam çok fazla ikinci forvet gibi içeri giriyor. Caner o kanadı komple kullanıyor. Sol kanadı. Şimdi Caner'in sol kanadı kullanmasıyla birlikte orada e, Rize'nin sağ kanadı, yani e, Morozyuk ve Samudio ikilisi, özellikle Samudio'nun e, bu konuda çok çevik ve kontraya yatkın olması bizim için çok önemli bir tehdit bence. Çünkü Caner biliyorsunuz hem savunma konusunda çok e, iyi olmadığını biliyoruz Caner'in açıkçası. Hücumunun daha ağır olduğunu biliyoruz. E, daha ağır bastığını biliyoruz. Savunma konusunda e, bu konuda, yani sağ kanatta bizim sol kanadımızdan e, hücum yeme olasılığımız çok yüksek. Mutlaka Erol Hoca bir tavsiye almıştır ama Fenerbahçe'nin özellikle bu e, Rize maçında daha çok e, Caner'i Thiam'ı yani içeriye sokmayıp Thiam'ı biraz daha çizgiden e, içeriye top çevirecek bir oyuncu olarak kullanırsa Caner çok fazla ileri gitmemiş olacak ve kontraya yakalanma durumu da e, biraz daha tolere edilebilir. Veya Erol Hoca e, yine aynı şekilde Thiam ikinci forvet gibi içeri girer, Caner e, sol kanada çıkarsa Gustavo'yu sol beke doğru böyle çevirip orta sahadaki Gustavo'yu o bölgeye çekip olası bir kontrayı engellemesi için bir önlem alabilir. En çok dikkatimi çeken özellik bu. Çünkü Rize oyunu genellikle sağdan başlıyor. Ee, yani Morozyuk ve Samudio kanalından başlıyor. O yüzden de e, herhangi bir kontrada sağ kanattan gelecek bir kontra e, bizim için çok büyük bir tehlike olabilir. E, Gustavo Ozan, Gustavo çok iyi bir kesici ama hazırlık maçlarında çok iyi başlayamamıştı. Yeni yeni biraz daha toparlıyor kendini. E, Boldrin o konuda çok etkili bir isim. on numarada çok e, etkili bir isim. E, bunu da bu şekilde e, ben açıkçası Boldrin'e özellikle bir önlem alınması gerektiğini düşünüyorum. Top rakipteyken Gustavo'nun Boldrin'e yapışması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Boldrin çok fazla alan açan ve şutlarıyla, e, ara paslarıyla etkili olan bir isim. Boldrin de e, tehlike yaratacak bence. Sağ kanatta Mihalak var. Mihalak tam bir kontratak oyuncusu. Geçen sene biliyorsunuz Ankara Gücü'nde gördük. Tam bir kontratak silahı. Ve o yüzden de Gökhan zaten çok fazla çıkmadığı için hücuma, daha çok e, hücumlar soldan olduğu için Fenerbahçe'de o konuda çok bir problem yaşayacağımızı zannetmiyorum.
Ama e, en önemli tehdit var ki e, Milan Škoda. E, şimdi Serdar çok boğuşuyor. E, Boldrin zaman zaman ikinci santrafor gibi Škoda'nın yanına giriyor ve e, Serdar eğer Boldrin'i markajı alırsa Sadık Škoda konusunda çok büyük sıkıntı yaşayacaktır. E, boy skalası ve fizik gücü olarak e, Škoda bayağı bir e, tehlikeli bir isim. Aynı şekilde Loic Remy de gelirse o da çok e, tehlikeli bir isim. Yani ikinci yarı girerse e, çok tehlikeli bir isim. Ama e, Škoda'nın özellikle hava toplarındaki hakimiyeti ve e, Samudio'nun iyi ortalarıyla e, özellikle dikkat etmemiz gereken konu Sadık konusu. Mesela ben e, bir sürpriz de bekliyorum aslında Erol Hoca'nın bu hamle, ya bu tehdide karşı bir hamle olarak Serdar Lemos ikilisiyle çıkmasını da bekliyorum. Ama tabii e, birbirine alışmış iki maçtır üç maçtır oynayan Serdar Sadık, e, Caner, Serdar Sadık, Gökhan dörtlüsünü bozmayacağını da e, tahmin ediyorum. Ama Lemos çıkarsa da sürpriz olmaz benim için. Çünkü hava toplarında Škoda'ya, e, Škoda'nın bariz üstünlük sağlayamayacağı bir isim. E, Mauricio Lemos ve yavaş yavaş maç ritmini de bulması gerekiyor. Lemos çıkarsa da sürpriz olmaz. Fenerbahçe ağırlıklı soldan oynayacak ve Ferdi'nin sağ, sağ kanatta ne yapacağı aslında merak konusu. Fenerbahçe'nin e, bence yapması gereken e, Ferdi ve Deniz'e Thiam'la, Caner ve Thiam'la sol kanattan gidip Ferdi ve Deniz'in arka tarafta, yani e, kale arka, arka direkte topla buluşturması en önemli e, gol yolumuz olacak bence. Çünkü e, Caner ve Thiam o bölgeye geldiğinde bütün e, Rize savunma dörtlüsü de o bölgeye koşu yaptığı için arka tarafta Ferdi ve Deniz ikilisinin arka tarafta konuşlanmasıyla birlikte arka direkte bir e, fırsat, çok fazla gol fırsatı yakalayabiliriz. Ferdi'nin oyun kurucu rolünü göreceğiz sağ kanatta. Sol kanatta daha etkiliydi ama sağ kanatta göreceğiz e, gibi görünüyor. Bir opsiyon da şu: Deniz'i sağ kanada alıp Ferdi'yi on numarada oynatması, bu da olabilir. Bu ihtimal de e, var şu anda. E, Frey'in zaten boş koşularıyla, işte mücadelesiyle yapması gerekeni yapıyor. Dikkat etmemiz gereken en önemli özellik e, Rize'nin sağ kanadı bizim sol kanadımız. Yani Morozyuk Samudio e, ve Caner Thiam eşleşmeleri. Bunlar çok önemli. Bu bölgeden çok fazla kontratak e, tehlikesi var. Mihalak e, sol kanat, e, Rize'nin sol kanadı bizim sağ kanadımızda etkili bir isim. Ama Gökhan çok fazla çıkmadığı için e, onu marke edeceğini düşünüyorum. Boldrin ve Škoda, özellikle Škoda'nın e, hava hakimiyeti dolayısıyla ben Sadık yerine Lemos sanki daha iyi olabilir. Hem maç ritmini bulması için yavaş yavaş kendini buluyor çünkü. Hem de hava toplarında Škoda'yı yıpratması için e, daha önemli olacağını düşünüyorum. Ama tabii Erol Hoca bence Sadık'ı tercih edecek. E, Gustavo Ozan ikilisi zaten dinamizm olarak çok fazla fark yaratan ikili.
Ve bu konuda bir orta saha direnci konusunda bir sorun yaşamayacağız. Sadece Rize'nin sağ kanadı bizim sol kanadımız ve Boldrin Şkoda ikilisinin aksiyonlarına dikkat etmemiz gerekiyor. Gelecek yan ortalarda e, Şkoda'yı çok iyi paylaşım, adam paylaşımını iyi yapması lazım Serdar ve Sadık'ın. Şkoda'yı direkt Serdar'ın alması lazım. Sadık alırsa problem yaşayabiliriz. E, topu geriden kurmada, yani Altay biliyorsunuz oyuna başlıyor. Pasla başlıyor genellikle. Bu konuda Rize e, özellikle son iki hazırlık maçında bir pres, yoğun pres e, ile başlıyor. Ya alamadığı zaman geri çekiliyor e, ve bu preslerde bizim e, başımızı ağrıtabilir. Daha hızlı oyunun yönünü çok çabuk değiştirmemiz gerekiyor ve Altay'ın çok fazla toplu oynamaması gerekiyor bence. En azından Rize maçı için. E, analizlerimiz bu şekilde. E, bu arada bir bilgi daha paylaşacağım. Bugün olur da kazanırsak, inşallah kazanırız. Kazanırsak üç tane yeni sezon forması için yeni abonelerimize çekiliş yapacağız. Yani buradan da e, izleyenlerin yarısı abone değil. Abone olmanızı ve bildirim zilini açmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Yeni abonelerimize özel üç tane e, çekiliş yapacağız. Ve üç kişiye forma dağıtacağız, yeni sezon forması. Eğer bugün kazanırsak, kazanmazsak da bir sürpriz yapabilirim. Ama önemli olan yeter ki Fenerbahçe kazansın. E, maçtan sonra e, ertesi gün sabahı büyük ihtimalle maç sonu yorumlarımızı, analizlerimizi ve transferle ilgili de ipuçlarımızı vereceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.